Arkadaşlar hepinize selamun aleyküm.
Başladık mı?
Evet, başladık. Şimdi arkadaşlar biz burada bir pixelplanet.fan'da bir komünist bayrağının üstünde Nazileri yıktık, Türk bayrağı yapıyoruz. <laughs>
Ay, lütfen yardım edin. Şu an sıfır görüntüleyici var.
Evet. Evet, lütfen. Buraya şu anda GG yazmaya çalışıyoruz. Bize destek verirseniz çok seviniriz.
Aynen. Dur bakayım. Ben şuraya C nokta. Lan siliyor biri.
Nasıl biri siliyor?
Biri siliyor bildiğin.
Biri mi?
Ha sil. Adamlar siliyor.
Biri geliyor ve siliyor.
Aynen.
O biri geliyor.
Ata sen oraya tut, oraya noktayı koy.
Ben koyamıyorum.
Neden? Koy.
Olmuyor, dur. Diğer şeyden geçtim.
Aa, anam siliyorlar. Ha, arkadaşlar bu arada ben Kuzey Monik, benim de kanalıma abone olursanız sevinirim.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Siliyor biri.
Ata sen yazdıklarımızı koy, ben yazıyorum.
Biri.
Arkadaşlar ne olur gelsin biri, yardıma ihtiyacımız var.
Ne olur. Beyler gelin.
Pixelplanet.fan arkadaşlar.
Evet.
Yardıma lazım, yardım.
Evet. 0 kişiyiz.
F5.
Nokta koyamıyoruz. Noktayı alıyorlar. Hadi Kuzey. Biri suyla kaplıyor.
Anam.
Biri yavaş yavaş yıkıyor. Resmen biri yavaş yavaş yıkıyor şu an.
Biraz ben bekleyeceğim, atak yapacağım sonra. Bir şey söyleyeceğim. Gelirler mi yayına?
İnşallah ya. Ben güveniyorum ki. Gelirlerse yık.
Kaç abonesin sen?
310 civarı.
Yuh. Ben hala 160'ta takıldım.
Aa, siliyorlar.
Ben şu an doldurdum. Şimdi üzerinden geç.
Biri siliyor. Biri siliyor. Aha, biri turuncu koyuyor. Biri siliyor.
Silemeyecekler.
Nokta koydum.
Heh. Şunu screen host'unu al. Sesini.
Tableti muhtemelen canlı yayın şeyi aldım.
Arkadaşlar başka nereye saldıralım?
Aa, biri geldi, biri izliyor.
Evet, biri izliyor, yoruma geldi.
Arkadaşlar
Evet, BSN PUBG çılgını. Hoş geldin kanka, ben seni tanıyorum. Evet. Kanka Pixel Planet'te, pixelplanet.fan'da burada savaş var. Yardım edersen çok sevinirim.
evet, lütfen yardıma gelin. Şu anda
Şu anda komünistlerle savaşıyoruz.
aynen komünistler bize giriyor, biz onlara giriyoruz. İki kişi vallahi çok zorlanıyoruz. Üç kişiyle bir rahat gireriz.
Evet, 3 kişiyle bir rahat gireriz.
Aynen. Atı istersen yorumlara yaz pixelplanet.fan diye.
Ha, yazayım.
Tamam, girsin. Ben bu arada Kuzey Monik reklam yap. <laughs> Bana da abone olursan sevinirim.
Evet.
Kuzey Monik yazınca çıkıyor YouTube'a. Ata gibi videolar çekiyor.
Evet. 0 kişi izliyor.
Aa, çıkmış.
Aha, geliyor. Ben şurayı kapatacağım, şuradaki turunculuğu.
Tamam.
G'nin köşesindeki. Kapadım.
Bir kişi giriyor muhtemelen bize.
Bizi böyle küçük bir kişi bize girmeye çalıştı da sonra başarısız oldu. Koydum buraya. Biri alıyor. Biri %100 alıyor. Ben bir F5 basacağım.
Lan.
Biri dağıtıyor orayı. Biri orayı dağıtıyor. Bir şey diyeceğim. Bu çıkan acaba çıkıp da bize yardım ediyor olabilir mi?
Bilmem.
Ya da bize zarar veriyor olabilir mi şu an? Biri bize saldırıyor bak. Biri bize net saldırıyor biri.
Aynen. Ya 350 kişiden hiç mi birisi yok da bize yardım edecek?
Evet.
Hiç mi bir Allah'ın kulu yok da bize yardım edecek?
Evet. Arkadaşlar tam konum burası. Bakın. Burada Nazileri yıktık. Şimdi komünistleri yıkıyoruz.
Aynen.
Komünistlerle savaşımız var.
Pis komünistler.
Evet. Onları şimdi yıkacağız.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Neyse seni banlatmayayım.
O zaman geberin pis komünist. Antivirüsü. Ha, bu ne lan? Koronavirüs. Ana. Ha, küçük ev.
Ben başka bir yere daha bakacağım.
Anam!
Ne oldu?
Ya hak bismillah.
Yıkıyorlar mı? Yıkıyorlar mı?
Geri geldim ki beni yıkamadılar. İstedikleri kadar gelsinler.
Ya yanlış yere koyuyorum ben.
Ya gerçekten hiç.
Benim Pixel Planet ban galiba. Bir de telefondan deneyeceğim. Yine yanlış yere koydum.
Lan buraya kim koydu?
Şuraya, evet ben koydum oraya.
Lan
O griyi ben koymadım. Griyi ben koymadım. Griyi ben koymadım. Ben başka yer arayacağım. Arkadaşlar kimse gelmiyor. Ben yayını kapatıyorum.
hiçbir Allah'ın kulu gelmedi.
Evet, gelmedi valla.
Bence başlıktan gelmediler.
Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.
Hadi tekrar.